Evet arkadaşlar, neredeyiz? Pembe kayalıklarla Cebeci arasındayız. Kandıra'da, yani Kocaeli'de. Şu gördüğünüz Kefken Adası çok güzel bir ada. Ufak tefek şeyler var, insanlar gidiyor bazen. Şu gördüğünüz yer Cebeci. Bu tarafta da böyle güneşin batışı var, çok güzel ama daha saati değil. Şurada da kuşlar var, görüyorsunuz, kuşların adası var. Allah, kuşlara ada var. Şu ileriki bayağı bir kuş var orada. Adalar, adada durmuş kuşlar. Şöyle ufak tefek adalar var kendi çapında. Burası çok güzel, çok güzel esiyor. Harika bir yer. Der yer kalabalık. Burası boş. Temiz de burası. Ama tabii şu denizin ön tarafını pis bırakmış insanlar. Naylon dolu. Ya şu çöpleri atmayın kardeşim. Ya. Şu çöpleri çöp kutusuna atın ya. Ne kadar kötü bu insanoğlu ya. Neyse, burası en az çöp olan yer. Şuralar dolu. Cebeci'de araba park etmeye yer yok yukarıda karşıda. Böyle burayı iyi yani. Hepinize hayırlı günler diliyorum.